Pis, pis, pis. Kediler, Azize Zehra'nın size selam var. Bugün Azize Zehra gelmedi. Bak ama maması burada. Size mama vereceğim şimdi. Tamam. Heyecan yok. Vereceğim. Sana da vereceğim. Sana da vereceğim. Hepiniz bir yiyeceksiniz. Tamam mı? Açıyoruz. Önce açıyoruz. Açıyoruz. Evet. Gelin bakayım. Al. Al. Alın bakayım. Alın bakayım. Al sen de al. Bunları Azize Zehra adına veriyorum size. Tamam. Alın bakayım. Al gel. Pis, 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 pis. Alın bakayım. Gitti. Evet. 5 tane kedicik. Azize Zehra adına mamalarını verdim.